Allah kabul etsin.
Amin.
Nasıl cami kalabalık mıydı?
E tabii ne de olsa bayram namazı. Ya.
Bayramın mübarek olsun.
Senin de.
Öpeyim.
Estağfurullah.
Benim balonlarım vardı, onları kimler aldı? Mutlu bayramlar vardı, kim bilir nerede kaldı?
Babaannem torunların hepsine mendil dağıtırdı. Bir de haşlanmış yumurta verirdi.
O çocuk yüzlü bayramlar şimdi neredeler? Hani nerede çocuklar, çocuksuz sevgiler? Bitti mi yoksa yine gelir mi o günler? Nerede kaldı masallar, sevgiler, ümitler?
Büyükler ziyaret edilirdi. Harçlıklar gelirdi. Ufak panayırlar oluyordu. Salıncak, dönme dolap gibi.
Bayramları bekler, bayramları yaşardık. Bayramlar mı eskidi, bizler mi yaşlandık?
Büyüklerle beraber sofraya oturmak, sırayla dedemin elini öpüp harçlık almak, kalabalık aile sofrası, komşu gezmelerinde elimize sıkıştırılan mendil ve içindeki harçlıklar çok başkaydı.
Benim balonlarım vardı.
Anacığım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ver mübarek elini öpeyim.
İp evladım.
Bayram mübarek olsun.
Ay olsun bak bu sana benden.
Ya çocuk gibi bana...
Ay evladım benim. Ama sensin benim öyle, benim. İnşallah.
Çocuklar beni anlar. Çocuklar ve o balonlar. O çocuk yüzlü bayramlar şimdi neredeler? Hani nerede çocuklar, çocuksuz sevgiler? Bitti mi yoksa yine gelir mi o günler?
Aile büyükleri ziyaret edilirdi, babaanneler, anneanneler. Onlarla bir arada olmak, onların sohbetini dinlemek, onların bize dokunması, samimiyet vardı. Dönme dolaba binerdik. Dönme dolaba binerken Luna Park'ta işte elma şekeri, pamuk şekeri yerdik.
Ben geldim.
Oo, hoş geldiniz.
Bayramınız mübarek olsun.
Nerede kaldı masallar, sevgiler, ümitler? Söylenen bütün masallara inanırdık. Onlar mı bizi kandırdı, biz mi aldandık?
Günler öncesinden alınan kıyafetler geceden başucuna konur. Ee, sabahın olması iple çekilirdi. Bayramlar büyükler için bir araya gelme ve hasret giderme vesilesi olurdu.
Bayramları bekler, bayramları yaşar.
Bayramın mübarek olsun.
Senin de.
Kendine bir şey alırsın.
Sağ ol, Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Bayramın mübarek olsun baba.
Senin de oğlum. Al bakayım.
Bizi biz yapan en güzel değerimiz bayramlarımız. Geçmiş nesillerden bize kalmış bu güzel mirası gelecek nesillere aktarmak en büyük arzumuz. Rifis ailesinin bayramını kutluyorum. Nice güzel bayramlar diliyorum.